There's where the ball came from, Hodge. Round.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere otuz Eylül Cumartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Tottenham, Arsenal derbisinde iki kez geriye düşmesine rağmen pes etmedi ve evine bir puanla döndü. Liverpool ise West Ham karşısında ilk yarıda istediğini oyunu sahaya yansıtamasa da ikinci devredeki baskısıyla galibiyete uzandı. Pozitif futbol oynayan iki takım karşılaşacak. Yüksek tempolu bir maç izleriz. Karşılıklı goller olur. Bu sezon lige renk katan Girona, hafta içi Villarreal deplasmanında da galip gelmeyi başardı. Özellikle ikinci yarıda takım halinde dikkat çeken bir performansa imza attılar. Real Madrid'de Kroos ve Bellingham'ı dinlendirdiği maçta Las Palmas'ı geçerken fazla zorlanmadı. Sakatlık sonrası Vinicius Junior da süre aldı. Haftanın maçında Girona'nın oyun yapısını düşünerek iki virgül beş üst tercihini öneriyorum. Ki formda ekip karşı karşıya gelecek. BayernMünih yakın dönemdeki en formda döneminde fakat sakat sayısı fazla. Leipzig'de de bazı önemli isimler sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek. Bayern eksik olsa da temposu iyi. İlk yarıda iki gol olacağını düşünüyorum. Inter, ligde oynadığı tüm maçları kazanarak evinde Sassuolo'yu ağırlamıştı. Ancak sahadan yenilgiyle çıkarak sürpriz şekilde sezonun ilk mağlubiyetini aldılar. Salernitana ise galibiyet özlemini Empoli'ye yenilerek sürdürdü. Inter'in Sassuolo yenilgisini telafi etmek için istekli olacağını düşünüyorum. üç gol izleriz. Ajax'ta işler yolunda gitmiyor. dört maçtır ligde galip gelemiyorlar. Son iki maçlarını iki ve üzeri farklı kaybettiler. Kötü gidişata son vermek için R K C Waalwijk karşısında kazanmak isteyecekler. R K C Waalwijk ise son iki maçından galibiyetle ayrıldı. Son olarak Twente karşısında kazandılar. Bu maça rakibinden daha moralli çıkacaklar. Ki takımında skor bulmasını beklediğim için iki buçuk üst tercihinde bulunuyorum.
That's where the ball came from, Hodge.
BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerini açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.